Plants versus. Zombies iki, iki.
Oo, bu şarkıyı özlemişim. Aa dostum, ben bizleri kokotama kadar nefret ederim.
Bir dakika. Öyle. Oğlum doktor basketbolcu onu oğlum o ne?
Ana oğlum gitti. O, oğlum ne basketbolcu mu ne?
Oğlum o ne ya?
Bekle. Bu meme gerçek olmayabilir. At lan şu topu.
Oğlum atsana şu basket topunu ha.
Bu kadar zor mu? Kuş beyni.
Oğlum şu basket topunu atsana.
Hadi atsana şu topu. Atsana şu topu.
Atsana lan.
Bu adam sanırım örümcek adam olsa gerek. Anne!
Kaç kez dedim sana karıştırma şu dolapta. Çık şuradan. Çık. Çık, senlik bir şey yok orada. Çık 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 çık.
Bu adam bana bir şey hatırlatıyor. Ring Rock! Get!
Çak.
Chuck! Bob!
Blues.
Bruce! Mister Big!
Mustafa.
Yok.
Sonra Mete K gibi üzerine soy koyunu yeter be. Yeter! Cringe pek mi kızdan nefret ediyorum.
Ananas gidelim.
Ananas gidelim!
Karnım acıktı.
Aa, ben bu mimi hatırlıyorum. Oğlum bu bana şey... Ya çek onu ya, o ne?
Ve ben eş ve profesyonel olacağım. Ben eş ve aptal olacağım.
Anam Ferdi kay olmuş. Sen hayırdır kardeşim?
Bu bir kaya ve bu da bir su. Suyu taşa döktüğümüzde hiçbir şey yok.
Bir dakika, bir dakika. Hayır, tüm bir gibi hayır.
Lan Aykut Elmas yemek yiyor. Onun yanına gideceğim ben. Oğlum gel. Bırak lan beni.
Ya bir dur abi, nereye gidiyorsun abi, sen nereye gidiyorsun oğlum?
Bırak lan. Çok acım lan. Oğlum ben yanına. Bırak lan beni.
Ya bir dur bir dur.
Bırak lan. lan.
Plants versus. Zombies iki, iki. Plants versus. Zombies iki, iki. Plants versus. Zombies iki, iki.